Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Mevlid Kandili. 2013 senesinin çarşambaya, perşembeye bağlayan gece Mevlid Kandili olarak inşallah kutlamaktayız. Aslında Mevlid doğuş demektir. Neyin doğuşu? Zahirde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Amine Hatun olan annesinden babası Abdullah 9 ay 10 gün sonra onlardan meydana gelmiş, dünyaya meydana gelmiş olduğu için, doğum olduğu için buna biz doğum haftası veyahut da Mevlid Kandili diyoruz. Bu 571 senesinin Rabiül Evvel ayının 12.si gecesi dünyaya gelmiş. Gece. Tabi Rabiül Evvel, Rabiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şaban, Ramazan, Zilkade, Zilhacca, Muharrem, Sefer ve Rabiül Evvel ayı. Aşağı yukarı 9 ay 10 gün gibi bir zaman içerisinde zahirde dünyaya geldiği zaman nasıl zahirde yine Kısra saraylarının çökmesi, ışıklarının, lambalarının, ateşlerinin sönmesi nasıl zuhur ettiyse aslında bu tabiatta da zuhur etmektedir. Her yerde zuhur etmiş. Zahiri böyle olduğu gibi zahirde tabiatta da kuşların civildemesi, koyunların melemesi, çünkü Nisan'ın 20'sine tekabül etmekte. Şimdi ise bak kışın ortasındayız. Kışın ortasındaki olan Rabiel olur mu? Rabiel evvelin 12'si olur mu? Aslında bu milada aya göre böyle. Yoksa hicri şeysi yılbaşına göre değişikliklerden mütevellit artık kışa gelmiştir. Her günü devrederek aynı güne gelesiye kadar böyle devrettirmiştir. Her güne tekabül ettirmişler bunu zahirde. Aslında bunun Nisan'ın 20'sinde olması lazım. Her tarafın yemyeşil bir hayat fışkırması demi hayatta nasılsa insanoğlunda da böyle hallerin olması lazımdır. İşte tevhidde bu mürşid-i kamillerimiz vasıtası ile bu dirliği, bu doğuşu sağlayabilmek için bir salikte mutlaka feselü ehle zikrin küntüm la ta'lemun kerimesinde siz bilmiyorsanız gideceksiniz ehlinden öğreneceksiniz. Evvela ehline gidilecek, ondan kendi insana asliyeni öğrenmek için bazı irfaniyet ve kemalat elde edeceksin. Çünkü bir salik hiçbir zaman kendisindeki olan doğumu kendisi bilemez. Ne zaman olacağını bilemez. İlkokula talebe gönderiyorsunuz. Talebeler öğretmenler de okuyorlar. İrfaniyet ve kemalatını ondan sonra elde ediyorlar. Talebesiz, talebenin öğretmensiz elde etmesi, bu ilmi irfaniyeti elde etmesi mümkün değildir. Onun için işte siz de gönlünüzdeki olan bu Muhammed'i doğurmak istiyorsanız evvela nefsinizi terbiye etmeniz lazım. İşte onun için Mürşid-i Kamil'e gittiğimizin sebebi bu. Mürşid-i Kamil'e gidip nefsimizi terbiye etmek, nefsimizi tezkiye etmek, kendi cehaletimizden, kendi nisbiyetlerimizden, kendi şirkimizden, kendi varlığımızdan kurtulduktan sonra biz ayrı, Cenab-ı Allah ayrı olmadığını idrakı ancak bir kamil mazharından öğrenmekle mümkündür. İşte kişi bu tahsilde ölmezden evvel öldükten sonra artık Cenab-ı Allah'ın Ali İmran suresinin 164. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah sizlere öyle bir peygamber gönderdi ki onlar daha evvelden gaflet ve dalalet içerisindeydiler. Sapıktılar. Onları hak ve hakikate davet etti diye tabir ettiği bu ayet-i kerimede günümüzde el ulemâ-i ve resül enbiya olan bu kamiller mazharından bizim kendi insan aslimize davet etmesini görüyoruz. Çünkü onlar da hak ve hakikati bizdeki olan gayriyetlerin nasıl silineceğinin formüllerini veriyorlar bize. Daimi zikirle beraber nefsin terbiye edildikten sonra artık Cenab-ı Hakk'ın varlığını giyiyorlar. Elbisesini giyiyorlar.
Sonra kişi öyle hale geliyor ki kendi sıfatlarından o gayriyet olan, süflü olan nefsin tümünün temizlendikten sonra mutmain olmuş nefis halinde açığa çıkışı var. İşte mutmain olmuş nefis halinde gözünüzün artık hak vakati görmesi, kulağınızın hak vakati duyması, dilinizin hak vakati konuşması, sizlerin mazharınızdan, yani sizlerin sıfatlarından, o ruhun o sıfatlardan tecellisine Muhammed'in doğması dedik. Ve tevhid de buna evvela tenzih, sonra teşbih, sonra tevhid yapıldığı zaman Muhammed olması görülmektedir. Şimdi bir insan evvela Musevilik yönüyle, biliyorsunuz Museviler hep teşbihtedirler. Onların peygamberi Musa aleyhisselam teşbihteydi. Fakat ümmeti tenzihte olduğu için ona ne yapmadı? Tam manası idrak etmedi. Musa aleyhisselam biliyorsunuz Tur Sina'ya gittiği zaman, Tur Sina'ya giderken dedi ki hep beraber ben dedi yerime Harun'u bırakıyorum. Benimle beraber 70 kişi bana katılsın. Ben Tur Sina'da Tevrat levhaları alacağım dedi. Oraya gittiği zaman bir ara önden yürümeye başladı. Musa aleyhisselam önden yürüyünce dediler ki ya Musa, Cenab-ı Hak dedi ki ya Musa, seni önden götüren şey nedir? Kavminden ayrılmanın nedeni nedir? Ya Rabbi, bir an evvel sana kavuşmak istiyorum dedi. O dedi ki ben senin kavmine fitnelik verdim. O zaman bekledi. Kavmi kendine yaklaştı ve bir bulut, bir sis içerisinde Cenab-ı Hakk'a konuştu. Konuştu ama kavmi görmedi. Ya Musa, sen birisiyle konuşuyorsun. Konuşuyorsun ama biz görmüyoruz dediler. Hatta Taha suresinin 14. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah Enallahu la ilahe illallah diye başlayan ayet-i kerimesi de ben Allah'ım, namaz kıl, oruç tut diyor Musa Aleyhisselam'a. O da ağaç kisvesinden tecelli ettiği için ağaca benzetiverdi. Bu benzetmesi onun teşbihti, tenzihti. Çünkü ağaçtan ya Musa beni ağaçla kayıtlama dedi o da. Rabbi ona beni ağaçla kayıtlama dedi. Günümüzde de mürşid-i kamillerin mazharından hak vakat sözleri çıkar. Salikler bakarlar ki hakikaten gayriyette bir şey yok. Acaba bu o mu deverirler? Elbette o bir mazhardır. Onun hiçbir hükmü yoktur, ilmi yoktur, irfaniyeti yoktur, kemalatı yoktur. İlim ve irfaniyet Cenab-ı Hakk'ındır. Bir mürşidün hatta ve hatta bir peygamberin kendine has ilmi irfaniyeti olmaz. Onlar birer tebligatçıdırlar. Tebliğ, Allah'ın emirlerini tebliğ ederler. İnananlar inanır, inanmayanlar inanmaz. İşte onun için Musa kendisi teşbihtiydi, benzetme yaptı. Beni ağaçta kayıtlama ya Musa dedi. Ama ümmeti ise tenzihteydi. Çünkü Musa'dan tecelliler görüyorlardı. İsa Aleyhisselam da Hristiyanların da Ruhullah olan İsa Aleyhisselam ümmetine, havaryumlarına hak vakit anlattı. Anlattı ama onlar onda İsa Aleyhisselam tenzihteydi, ümmetler ise teşbihteydi. Sen Allah'ın oğlusun dediler. Hatta ya İsa, bunlara sen mi söyledin annem iki ilah edinmeyi, hem kendisine hem annesine ilah edinmesini söyledi. O da diyor ki ya Rabbi sen benim nefsimi bilicisin, ben senin nefsini bilmem. İşte kişi kendi zatından kendi sıfatlarına tecelli edince kendi zatı ayrı, sıfatları ayrı değildir. Zat sıfattan ayrı olmaz. O zat, o gözden bakan, o gözden, kulaktan duyan, o dilden konuşandır. O ayrı, o ayrı değildir. Onun için İsa Aleyhisselam kendisi tenzihte, ümmeti teşbihteydi. Yani birisi benzetmek, birisi de benzetmeme hali. Tenzih teşbihten kasıt bu.
İşte her ikisi Musevilik ve İsevilik tevhid yapılırsa Muhammedilik elde edilir. Allah'ı tenzih hiçbir şeye benzemez. Leyse kemisli şeyün. Hiçbir şeye benzemez Cenab-ı Allah. Zat yönüyledir. Mutlakiyet yönüyledir. Ve huve semül basir. O işten ve görendir. Demek ki bak şimdi hiçbir şeye benzemeyen Cenab-ı Allah işten ve gören oldu. Burada işitmesi ve görmesi birer sıfattır bunlar. Sıfatlardan da tecelli ettiğini söyledik. Burada teşbihtir işte. Bu tenzih ve teşbihi kişi ne zaman tevhid yaptı? İşte o zaman Ademiyetini kazandı. Muhammedilik budur. Muhammed kişinin bu gönlündeki olan zevkleri idrak ederse, mutmain nefis haline dönüştükten sonra ruhunun sıfatlarındaki olan kemalatını sergilerse, o da bir niyetle olur, iyi niyetle olur. Gözün bakar ama göz gayreti bakar, ayniyete bakar. Kulak gayreti dinler, ayniyeti dinler. Dil gayreti konuşur ama ayniyeti konuşur. Yani ikisi ayrı ayrı şeylerdir. O bakımdan buradaki niyette hakikaten mutmain olmuş nefis, akıl, ruhun emrinde çalışmaya başlamış ise o zaman o kişinin gözü hak vakitten başka şey görmez. Kulağı hak vakitten başka şey duymaz. İşte böylece kişi ne yaptı? Onu idrak etti. Artık kendisindeki olan Muhammed'i doğurdu. Şu halde Muhammed neymiş? Muhammed 63 sene evvel bu aleme gelmiş olan bir unsuriyet yönüyle olan bir varlık olmadığını, bugün her bir kemalat sahibi olan kişi kendisinden kemalat tecellilerinin zuhuratını görüyorsa daima Muhammed'le beraberdir. Çünkü Muhammed Ahzab suresinin 56. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah İnna Allahi ve melâketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezine âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah ve melekleri Muhammed'e salat selam ediyorlar. Neden Allah ve Muhammed'e melekler Muhammed'e salat selam ediyorlar? Çünkü Allah melekler olan kuvveleri vasıtasıyla senin sıfatından, benim sıfatımdan, onun sıfatından, bunun sıfatından zuhurata gelmesidir, tecellisini göstermesidir. Şu halde Allah ve melekleri böylece tecelli etmek suretiyle ona salatü selam ediyorlar. Salatü selam ne demektir? Allahümme salli. Ey Allah'ım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bak, Muhammed bütün varlıkların en yücesidir. İnsanların efendisidir. Bütün tecellilerin yücesine mazhar olmaktır. Şu halde Allah melekleri yüce olan sıfatlardan tecelli ediyor. Onun için ben daima şunu söylüyorum. Diyorum ki Muhammediliğine kavuşmayan, Muhammediliğini bulmayan bir kişinin Cenab-ı Allah ona hitap etmiyor. Kur'an-ı Kerim'e bakın. Kur'an-ı Kerim'i satırlarda okursunuz, manasını anlamazsınız. Alim de olabilirsiniz, profesör de olabilirsiniz. Yalnız Kur'an-ı Kerim'in mealini söyleyebilirsiniz. Onun mana yönündeki olan siretini söyleyemezsiniz. Mesela Hicr suresinin 99. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah diyor ki Allah'a yaklaşasıya kadar ibadet ediniz. Ondan sonra Allah'a yaklaştık. Allah'a da en yakın olduğumuz yer kulunun secde anıdır. Secde anında Allah'a yaklaştık. Ondan sonra secde, namaz, ibadet etmeyecek miyiz? Bunu hiçbir tefsirci, hiçbir profesör mana bile verememiş. Neden? Çünkü bilse verecek. Bilenler biliyor tabii. Bilen profesörler verir. Ama bilmeyenler onu yaklaşma olarak kulumun en yakın olduğu an secde anıdır. Eyvallah. Secdede yaklaşmadır. Ondan sonra da secdede zaten yaklaşmış oluyoruz. Ondan sonra da ibadet yoktur. Ölesiye kadar ibadet ediniz demiş bazıları da. Öldükten sonra nasıl ibadet edemeyeceğine göre ceseden kişinin böylece manalar vermişler. Halbuki kişi hakikaten yaklaşasıya kadar varlığı vardır da onun için ibadet ve taat yapmaktadır. O andan itibaren artık yaklaştıktan sonra kulun kendine varlığı kalmaz. Cenab-ı Allah o kulundan tecellilerini zuhur ettirir. Zaten ettirip duruyor. Bir kişinin nisbiyeti varsa nisbiyetiyle kişi kendisi ibadet ve taat yapar. Yok. Yoksa kendi varlığı, kendisindeki varlık kimin varlığı? Cenab-ı Hakk'ın varlığı. O zaman Cenab-ı Hak bizzat o varlıktan ibadet ve taatını yapmayacak mı? Yapıp duruyor zaten. Sen idrakında bunu idrak edemediğin için kendin yapıyor zannediyorsun. Halbuki o yapıyor sendeki olan ibadeti. İşte Allah ve melekleri Muhammed'e salatü selam ediyorlar. Kim bu kemalat sıfatlarına mazhar oldu? Rahman sıfatına mazhar oldu. İşte onlar salatü selam edip durmaktadırlar. Daima ister ibadet ve taat yapsınlar, namaz kılsınlar. Her türlü icraatlarında kimlerle alışveriş yapıyorlarsa işinde, gücünde hep Cenab-ı Hak'la alışveriş yaptığını. Halka hizmet, Hakka hizmettir. Halktaki varlığın Hakk'ın varlığı olduğunu bilincindedirler.
Ona yaparlar. İnna Allahi ve melâkete yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler! Sizler de Muhammed'e salatü selam edin ki teslimiyetinizle bunu gösteresiniz. Yani zandaki hayaldeki bir Muhammed'e teslim olmak, zandaki hayaldeki olan bir Muhammed'e salatü selam okumak değil. Nasıl? İşte sizdeki olan aslında siz alemi kübrasınız. Siz de bütün alemde 18 bin alemde olan her şey sizde mevcut. Ona salatü selam getirdiğiniz zaman onu kendi mazharınızdan açığa çıkarın. Gözünüz hak vakati görsün. Kulağınız hak vakati duysun. Diliniz hak vakati konuşsun. Ve bütün cevahir azalarınız bu şekilde Cenab-ı Hakk'ın kemalat tecellisine mazhar olursa işte o zaman siz bir Muhammed olursunuz. O zaman Muhammed'i uzaklarda aramaya gerek yok. Allah da sende, Muhammed de sende diyoruz. Öyle sanırdım ki ayrıyem, dost gayridir, ben gayriyem. Benden görüp işlerini bildim ki o canan imiş. Bak, sağda solda aramaya gerek yok. Can içinde cananmış o. Can senin kendine nispet ettiğin hayatın demek. Canan ise sende ve bütün alemdeki olan canların yekûnuna denir. O da Cenab-ı Hak'tır. İşte böylece kişi ne yaptı? Onu görmeye başladı. Nereden gördü? Kendisine namaz kılarken kendisinde seyretti tecellilerini. İş yaparken, işine giderken hep kendisinde seyretti. Çünkü güç onun, kuvvet onun. Hem sen diyorsun ki vela havle ve la kuvvete illa billahil azim. Kuvvet ve kudretin Allah'ındır diyorsun. Ondan sonra da Ahmet'e güç kuvvet nispet ediyorsun. Mehmet'e güç ve kuvvet nispet ediyorsun. Ondan sonra da ben inanıyorum, ben yaşıyorum diyorsun. Allah'a inanıyor musun? Mutlaka Allah'ın ne olduğunu öğren. Muhammed'e inanıyor musun? Nedir Muhammed? Muhammed değil. Öğren. Yoksa herkesin Allah birdir dediği gibi sen de Allah birdir diyorsan, herkesin Allah Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür dediği gibi sen de Abduhu ve Resulü diyorsan, bu bir ilimdir, bir kelamdır. İdrakında nedir? Yaşantında, kendi vücut ülkesinde Allah'ı ve Muhammed'i bana tarif et deseler ne cevap vereceksin? Ben alemi kübrayım. Alemde ne varsa bende o var. Ben bu alemin çekirdeğiyim o zaman. Bana tarif et bakalım çekirdeği.
Bir bahçıvana bile çekirdeği tarif ettiği zaman gel tarif edeyim diyor. Atıyor toprağa. En kısa zamanda gövdesini gösteriyor. Dallarını, yapraklarını, meyvesini gösteriyor. İşte diyor bu incir çekirdeği. Bu şeftali ağacı çekirdeği diyor, tarif ediyor. Bak en güzel şekilde ispatını yapıyor. Sen de ispatını yapabiliyor musun? Yapamıyorsan bunun tahsilini yapmamız gerekli olduğu anlaşılmış oluyor.